Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl büyücü Barley kostümünü alabilirsiniz Nulls Brawl'da onu göstereceğim. Yani çoğu kişinin büyücü Barley kostümünü Nulls Brawl'da da alamıyor biliyorum. Ama bu sefer nasıl alınır onu göstereceğim. Şimdi e, dükkana girin ve kod mod girmeyeceksiniz arkadaşlar. Bu tamamen ücretsiz. Yani böyle sonlarda böyle kodlar olur ya. Böyle. Sonlarda kodlar olacağı için bunları şey yapmanıza hiç gerek yok. Şimdi e, şöyle yapacaksınız. Burada dükkanda baştaki her şey var ya. Mesela bütün karakterleri son seviyeye yükselt, bütün kostümleri aç, bütün rozetleri ve spreyleri aç. Al, Star hediyesi geldi. Ben bunları hızlı hızlı açacağım. Ben şurada basıyorum yok çünkü. Arkadaşlar eğer sıkılmak istiyorsanız, sıkılıyorsanız yani bu videoyu geç, bu yerlere geçebilirsiniz. Tamam. Şu bin altını alın. Bütün kostümleri aç yazıyor üstünde. Bin altını aldıktan sonra giriş yapılamadı diyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi giriş yapılamadı. Tekrar dene diyorsunuz ve size yine Brawl Stars atıyor. Ve tüm kostümler açıldığı anda bakın yani Barley kostümleri de açılmış oluyor. Ve bunlar da açılıyor. Hadi şimdi bir büyücü Barley'i deneyelim. Nerede? Tek hesaplaşmada. Evet arkadaşlar. Çünkü bir de alev fırlatıyor. Alev topu. Hadi gel buraya. Ya git. Ne yapıyorsun? Hayır. Ya yenildim ya. Neyse. Diyelim.
Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Yani büyücü Barley'i de bu şekilde alabilirsiniz. Hoşçakalın, bay bay.